Arkadaşlar merhaba. Bu videoda freze uçlarından kıl fırçaları ve tel fırçaları tanıtmaya çalışacağım. Bunlar frezede daha çok temizlemek için kullanmış olduğumuz uçlar arkadaşlar. Bu kılların daha önceki uçlarda belirttiğim gibi renklerinin değişik olmasının bir önemi yok. Malzemenin kendisinin farklı bir malzeme olmasının önemi var. Mesela buradaki malzemeler renkleri farklı diye değil, sertlik dereceleri, sıklık dereceleri farklı diye kıymetli, birbirinden farklı. Mesela burada en yumuşak kıl bu arkadaşlar. Sonra bu ve yani bu daha sert ve bu en serti. Şimdi bunları hatta aynı işe yarayan şu şekilde imal edilmiş olanları da dahil olmak üzere temizlik işlerinde kullanabilirsiniz. Mesela bir karartma yaptığınız, bir oksitleme yaptığınız ürünün üzerine bu fırçayla açarsanız başka bir parlaklık alırsınız o karartmadan. Yani karartmayı açmaz, beyazlatmaz ama karartmayı parlatır. Daha ışıltılı bir siyah haline getirir. Bunu kullanırsanız başka bir siyah elde edersiniz. Daha başka bir ışıltı elde edersiniz. Bunu kullanırsanız daha başka bir ışıltı elde edersiniz. Bu sebeple bunlar yüzeydeki kullanımıyla da farklı farklı sonuçlar veren malzemeler. Bunların bu şekilde üretilmesi de daha önce söylemiş olduğum gibi aynı işe yararlar ama uygulamış olduğunuz yüzeyin formuyla doğrudan ilişkili. Bunu kullanamadığınız yerde bunu kullanabilin diye, yoksa bu kılla bu kıl aynı kıl yani. Bu da bunun biraz daha küçüğü. Şu anda burada olmayan başka benzer modellerini de görebilirsiniz. Bunlardan bulabildiğiniz türlerini almanızı öneririm. Çoğu zaman cila uçlarının giremediği yerlere bile kıl olmaları sebebiyle girebildikleri için bazen gerektiğinde bunları cilayla da kullanabiliyoruz. Yani parlatma bezi niyetine kullanıyoruz kısacası. Ama tabii bunun bir nedeni olmalı. Yani parlatma beziyle parlatabiliyorken böyle bir şeyi kullanmazsınız. O cila beziyle giremediğiniz bir yer olabilir ya da başka bir neden olabilir bunu kullanmanız için. Ama bunlar aynı zamanda cilayla da kullanılabilir bu anlamda. Arkadaşlar bir de Şöyle aynı kıl fırçalar gibi tel fırçalar var. Bunlar da bunların yaptığı işin benzerlerini yaparlar. Mesela bu uçta bunun daha küçükleri de var. Bu biraz büyük bir uç. Bu uçta mesela karartmadan, altın kaplamadan önce, makyajdan önce mesela ürünün üzerine uyguladığınızda yapacağınız makyajı çok iyi tutar. Yani daha iyi bir karartma tutar. Yapmazsanız mesela biraz daha soluk bir renkte çıkar karartmanız. Dolayısıyla bunlar makyajdan önce, makyajdan sonra uygulanmak için üretilmiş temizleme uçları. Ama bunları cila ile kullanamazsınız, onu söyleyeyim. Sadece şunları gerekirse cila ile kullanabilirsiniz. Normalde hepsi cilasız kullanmak için, temizlemek için ürünü üretilmiş uçlar. Hangisinin ne işe yaradığını ayrıntılı videolarda, kullanımıyla ilgili videolarda zaten anlatacağım. Bu görmüş olduğunuz uçlardan farklı farklı boylarda, farklı şekillerde, farklı malzemelerden üretilmiş olanlarını temin edebilirsiniz. Bunlar da uygun fiyatlı malzemeler freze uçları için. Ve çok da sık tükenmiyorlar ama bunlar cila uçlarından daha önce tükenir. Onu söyleyeyim. Tükenme bakımından cila uçları daha dayanıklı bunlara nazaran. Bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.